Sayın İnceöz buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım, burada tabii önemli bir düzenlemeyi gerçekleştirmekteyiz. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bugüne kadar ülkemizin birlik ve beraberliği için, bütünlüğü için canlarını siper etmekten kaçınmamış, feda etmekten kaçınmamış şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Onların yakınlarına da, ailelerine de sabır diliyorum. Bu mücadele içerisinde gazi olanlarımıza da geçmiş olsun ve şifa dileklerimi de buradan iletmek istiyorum. Şehitlerimizin geride bıraktıkları bizim için çok önemli, çok kıymetli emanetlerdir ve bugün geride bıraktıkları emanetlerle ve gazilerimiz ve gazilerimizin yakınlarıyla alakalı olarak bir düzenleme gerçekleştirmekteyiz. AK Parti, Cumhuriyet Halk Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi olarak da ortak önerge verdik. Geçmişte de buna benzer düzenlemeler yaptık. Ben kendilerine de teşekkür ediyorum bu konudaki hassasiyetleri için. Burada yaptığımız düzenleme daha evvel süreye bağladığımız 2018'e kadar yapılması öngörülen düzenlemeyi süresiz ve kalıcı bir hale getiriyoruz. Bununla beraber şehitlerimizin yakınları ve gazilerimiz ve gazilerimizin yakınlarına ilişkin kendilerinin çocukları yoksa anne ve babalarının da bu haktan yararlanmaları ve geride bıraktıkları içerisinde 45 yaş altında herhangi bir yakını yoksa 45 yaş üzerinde bu hak
Tamamlayınız Sayın İnceöz.
faydalanabilmeleri anlamında istihdam hakkını tanımış olmaktayız. Şunu özellikle belirtmek istiyorum. Biz onları şükranla anarken şehitlerimizin geride bıraktıklarına, gazilerimize ve gazilerimize yakınlarına karşı yapılan hiçbir şekilde vefa ve minnet borcu olarak ödemek anlamında olmaz. Bu anlamda bu düzenlemenin hayırlı olmasını temenni ediyor ve grupları da vermiş oldukları destek için tekrar teşekkür ediyorum.